Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Bu güzelliklere bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Şöyle yaprakları iki türde. Bakın şöyle. Ee, boyutu da büyük. Boyutu şöyle yanlarından yavruları da var. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Bunlar yüz elli T L'den arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şöyle bakın. Bu da var. Bu elli T L'den vereceğim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bundan bir tane kaldı. yüz T L arkadaşlar. Bir tane kaldı elimde. İsteyen varsa hemen yazsın. Burada <clears throat> bunlar elli T L'li olanlar arkadaşlar. Şöyle. Bunlar büyük boyutta olduğu için yetmiş T L arkadaşlar. Bakın. yetmiş T L. Evet, bunlar e, yeni yaprak çıkarınca e, eski yapraklarını şöyle uçlarından e, böyle kuruyor. Bu normal arkadaşlar. Hep yeni çiçek e, yaprak gelince her zaman her çiçeklerde öyle şeyler oluyor. E, bakın şöyle bu üsttekileri sağlam oluyor yaprakları. Ama yeni çıkarınca bunları yavaştan eskirtmeye çalışıyor. Öyle arkadaşlar. Bu turlar öyle. Mesela şu duvar çiçeği de öyle. Bir tane yaprak çıkarırsa öbürünü eskirtmeye başlıyor. Öyle. Bundan da üç tane kaldı arkadaşlar. Acele edin. Ee, seraya gittim. Ee, fiyatları yükselmiş. Getiremedim o yüzden. Ee, fiyatları yükselmiş. yüz T L olanı e, yüz elli T L olmuş. Arkadaşlar. E, bu eski fiyatta. E, bu elli T L'den e, aldınız aldınız sonu yok, bunu getiremem çünkü fiyatları yükseltmişler. Şöyle bakın.
Eğer özelden yüz elli T L olsa da alırım diyenler varsa getiriyorum. Yoksa kendim getirmiyorum. Şöyle üç tane kaldı. Melek kanadı da bir tane kaldı arkadaşlar. Burada sukulentler. Burada beyaz kalonşu. Şu burada özel tür kalonşadan turuncu açıyor. Yaprakları da bakın. Şu da turuncu açıyor. Buradakiler sukulentler. Şu yaprak güzel de tek kaldı. Şöyle. Buradakileri hepsi sukulentler, yaprak güzelleri. Bunlar hepsi otuz T L'den arkadaşlar. otuz T L şu koladan şey acayip bir tür. Büyük saksıya alınca harika oluyor arkadaşlar. Şu bebekleri bile kendisi gibi büyüyünce çok harika oluyor. Şöyle. Ee, iki tane e, episkem kaldı. Ee, bu biraz büyük büyüdü arkadaşlar. Önceleri en başladığımda elli T L'ydi. Şimdi hafta geçiyor. Bunlar da büyüyorlar. yetmiş T L'li oldu arkadaşlar. Ee, bu yetmiş T L. Bu minnak da biraz büyüdü. Bakın. İkisini bir araya alacak olana yüz T L'ye veriyorum. Şöyle arkadaşlar. Bugün kargolayacağım var. Şöyle bir sen hanımın çiçeklerini kargolayacağım. Şöyle burada hediyelerini koydum. Kendisi sükülentçi olduğunu söyledi. Şu olmadık, ona olmayanlarından koydum. Şöyle. Bu da yer örtücü. Bunu e, ekmenize gerek yok. Sadece toprağı üstüne koyun. Şöyle hemen kökleniyorlar arkadaşlar. E, bunu her zaman şöyle toprağa koydum. Aa, toprağa koymadım halde dün kesmiştim bakın. Ee, şöyle kökleri var. Şuna bakın. Hemen tutup gidiyor. Harika bir tür. Çabuk şey oluyor. Kökleniyor. Bebekleri yanlardan geliyor. Bakın. Bakın.
Ee, güneş görünce şöyle kızarıyor. Acayip bir kızarıyor. Ee, güneşsiz bir yerde yeşil, şu kenarları beyaz oluyor. O da harika oluyor. Şöyle bunu da hediye koydum kendisine. Şöyle güle güle büyüt arkadaşım. Çiçek sevenler biliyorum çok iyi ilgileniyorlar çiçeklerle. Güle güle mutlu günlerinde, hayırlı günlerinde büyüt arkadaşım. Burada bekleyen çiçekler var, eksikleri var, dolduracağım. Bunlar başka güne kaldı. Kargolamam. Bugün bunu kargolayacağım arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletirim. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederim hepinize. Beni izleyen, takip edenlere çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.